Yozgat Bozok Üniversitesi İletişim Fakültesi bünyesinde yayın yapan Bozok FM 107.0 yeni yayın dönemine başladı.
O zaman kısa bir müzik arası.
Öğrencilerin aktif rol aldığı radyoda fakülte dekanı Profesör Doktor Zülfiye Acar Şentürk'ün desteğiyle doktor öğretim üyesi Müşfik Akarca'nın koordinatörlüğünde hazırlanan programlar dinleyicilerle buluşuyor.
Sizinle Sevginin Gücü adlı filmi.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Zülfiye Acar Şentürk, Yozgat Bozok Üniversitesi İletişim Fakültesi dekanıyım. Şu an radyomuzda Bozok FM'den bu yayını yapıyoruz. Bozok FM, üniversitenin sesi olarak sorumlu ve nitelikli yayınlar yapmayı hedefliyor. Tabii ki bu yayınları kimler yapıyor? Birbirinden nitelikli, birbirinden genç ve başarılı öğrencilerimizin yayınları sizlere ulaşıyor. Bunun yanında üniversitemiz akademisyenlerinin yine bize katkıları olan güzel programlarımız var. Ve sadece Yozgat'ta değil, çevre illerden ve Yozgat'ın en uzak ilçelerinden bile bizi dinleme imkanı buluyor dinleyicilerimiz. Bu da bizi aslında daha sorumlu, daha nitelikli ve daha faydalı yayınlar yapmaya da yöneltiyor. Yozgat Bozok Üniversitesi ve Yozgat Bozok Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak öğrencilerimizin uygulamadaki başarılarını desteklemek ve iyi yayıncılar, iyi radyocular ve iyi sunucular olmaları için burası şahane bir mutfak ve bu mutfaktan sizlere de çok lezzetli, çok keyifli programlar ulaşıyor. Bozok FM sadece Yozgat'ın değil, üniversitenin değil, aslında içinde iyiliği barındıran ve iyiye ulaşmak isteyen herkesin sesi olmaya devam edecek.
Merhabalar, ben Merve Tekin Işık. Yozgat Bozok Üniversitesi İletişim Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Bozok FM'de 1. sınıftan itibaren her zaman program yapmaktayım. Bu dönemde hava durumu programlarını sunuyorum. Okulda öğrendiğim, derslerde öğrendiğim bilgileri burada seyircilere, izleyicilere aktarmaktan çok mutluyum. Radyo beni çok mutlu ediyor. Burada çalışmak, burada bir şeyler öğrenmek ve hani halka aktarmak benim için çok önemli.
Ben Mert Ali Atalay, Yozgat Bozok Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğrencisiyim. 4. sınıfım. Hocalarımız ve dekanımız sayesinde bu okulda radyo programı ile ilgili çok şeyler öğrendik. Bize katkıları çok. Kendi programımı da yapmak üzereyim. Filmi Çetesi.